Merhabalar, Transform Objects araçlarıyla derslerimize devam ediyoruz. Şimdi herhangi çizdiğimiz bir elemanı ekranda, yani çalışma alanımızda farklı yerlere getirmek için Transform Objects araçlarını kullanıyoruz. Yani elemanı konumlandırmak için kullandığımız araçlar. Şimdi burada bakın, Transform Move Selected Objects dediğimizde objemizi ekranda istediğimiz yere taşıma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Burada elle taşıyabileceğimiz gibi buradan konum vererek de bakın istediğimiz yere ne yapabiliyoruz? Elemanımızı taşıyabiliyoruz. Nesnemizi hareket ettirebiliyoruz. Burada bakın Set Selected Object Size dediğimiz bu komutla da objemizi istediğimiz gibi ne yapıyoruz? Boyutlandırma işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Yine aynı şekilde objemizi buradan da boyut olarak konum girerek ve konum ve boyut olarak buradan da konumlandırma ve boyutlandırma işlemlerini yapabiliyoruz. Tekrardan elemanımızı seçelim. Bakın elle manuel olarak boyutlandıralım. Aynı zamanda buraya taşımış olalım. Close komutuyla kapatıyoruz. Şimdi Rotate Selected Objects, elemanları sahnede bazen çevirmemiz gerekebiliyor. Sahne diyorum ben, çalışma alanı diyorum. Şimdi elemanlarımızı çalışma alanımızda döndürmek için rotate komutunu verdikten sonra burada bize açı değeri istiyor. Örneğin 45 derece deyip apply tuşuna bastığımızda elemanımızı bakın 45 derece ne yapıyor? Döndürmüş oluyor. Tekrardan apply dedim. 45 derece apply diyorum. Close diyorum ve 45 derece döndürmüş oldum. Tekrardan transform yapalım elemanımızı. Bakın tıklıyorum. Transform yapıyorum. Biraz küçültüyorum. Şu şekilde taşıdım ve bir köşeye almış oldum. Şimdi bakın burada Mirror Selected Objects, yani herhangi bir objeyi aynalama işlemi yapabiliyoruz. Objemizi seçtikten sonra Mirror Selected Objects komutu vererek elemanımızı sahnemizde bakın şu şekilde ne yapabiliyoruz? Aynalayabiliyoruz. Bakın close dedim. Close dediğimde sahnemde elemanlarım ne yaptı? Ortalamış, aynalamış oldu. Gene bakın şurada transform'u seçip bakın şuradan x sıfıra sıfır noktası verdiğimde tam ortaya ne yapıyor? Elemanlarımı hizalamış oluyor. Yani bunları da yine objelerle çalışırken hizalama işlemlerinde transform araçlarını kullanmak işe yarıyor. Bu şekilde transform araçlarını da kullanabiliriz. Burada göstermek istediğim bir araç daha var. O da şu. Bazen objelerinizi distort etmeniz gerekebiliyor. Örneğin şu objeyi bir distort edelim. Bakın. Burada farklı seçenekler var. Buradan Bounding Box en çok kullanılan seçeneklerden bir tanesi oyma yaparken.
Bounding Box'ı seçtikten sonra Apply tuşuna bastığımızda bakın box'ın etrafında bize distort etmemiz için yerler çıkıyor. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde distort box'ı distort edebiliyorsunuz. Yani box'ı bükebiliyorsunuz. Bu şekilde yani bir box'a bir kağıt efekti verebiliyorsunuz. Bunu da gene distort komutuyla ne yapabiliyoruz? Yapabiliyoruz. Evet, Transform Objects bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Edit Objects menüsünü inceleyeceğiz. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.